Kur'an-ı Kerim'de Allah on iki ayette de İsmail'den bahseder. on iki ayette. Onun en belirgin özelliği Meryem suresi elli beşinci ayete geçer. Allah orada diyor ki وَذْكُرْ fil kitabi İsmail innehu kâne sâdikal va'di ve kâne rasûlen nebiyya. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen bu Kur'an'da İsmail'i de insanlara anlat Allah diyor. İsmail'i de gündem yap. Sâdikal va'di, o sözünü çok yerine getiren bir insandı. Söz verdiği zaman o iş bitmişti. Yani söz verdiği zaman insanlara artık sözünde de döneklik yapmazdı. Sâdikal va'di, sözünü yerine getirirdi. Birinden borç aldığı zaman aldatmazdı insanları, kandırmazdı. Telefonlarını kapatmazdı bugün bizim insanlarımızın yaptığı gibi. Ya da sana yarın borcumu getiririm dediği zaman aradan on ay geçtiği halde insanlara dolandırıcılık yapmazdı. Sözünü yerine getiren bir insandı. Ve gönderilen elçilerdendi, resullerdendi. وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِنْدَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا. Ve insanlara, kendi ümmetine namazı emrederdi, zekatı emrederdi ve Allah'ın da hoşnutluğunu kazanan bir insandı İsmail Aleyhisselam. Bakın dört beş özellik geçti. Bir, İsmail, bakın peygamber, Allah diyor ki sözünü yerine getirenlerdi, sadık olandı. İkincisi, aile efradına ya da kendi ümmetine namazı emrederdi. Yani derdi ki ey insanlar, ey benim çocuklarım, ey benim hanımım, ey benim akrabalarım, namazsız bir hayat geçirmeyin. Namaz Allah'ın en büyük emridir. Namaz dinin direğidir. Namaz peygamberlerin mirasıdır diye İsmail kendi ümmetine namazı anlatırdı muhteremler. Biz de anlatalım inşallah. Zaten Allah Kur'an'da bunu bize anlatıyor. Biz de kendimizi onlara benzetelim diye hikaye olarak Allah anlatmıyor bize. Namazı emredelim insanlara ve Rabbimiz diyor ki insanlara zekatı emrederdi. Yani ne demek zekat? Ey insanlar, bu mallar sizin değildir. Bu mallar Allah'ın size bir emanetidir. Bu mallarda fakirlerin hakkı vardır. Bu mallarda insanların hakkı vardır. Sakın bu mallar sizi karunlaştırmasın. Bu mallar sizi azgınlaştırmasın. Bu mallar size ebedi olan hayatı unutturmasın diye İsmail kendi halkına nasihat ederdi. Namaz bedenimde Allah söz sahibidir. Zekat benim malımda Allah söz sahibidir. İsmail aleyhisselam bu iki şeyi emrederdi insanlara. Namazı kılın, bedeninizde Allah söz sahibi olsun ve zekatınızı verin. Malınızda Allah söz sahibi olsun. Mallarını sakın size Allah'ı unutturmasın. Mallarını size cenneti unutturmasın. Mallarını size cehennemi unutturmasın ey insanlar diye İsmail insanlara nasihat eder muhteremler. Ve Rabbimiz buyurdu ki وَكَانَ عِنْدَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا. Bu özellikler toplanınca o Allah katında hoşnutluğa ermiş olan bir insandı. Bakın Sözünde durdu, namazı emretti, zekatı emretti. Allah'a itaat etmişti sabırlı bir şekilde ve Rabbimiz buyurdu kendi Rabbi katında da rızaya ermiş olan bir insandı. Allah ondan razı olmuştu. Onun bu güzel hasletlerinden, onun bu güzel özelliklerinden dolayı.